Merhaba sevgili arkadaşlar. Konya'daki şimdiki durağımız Tropikal Kelebek Bahçesi. Şimdi içeri gireceğiz. Etraf bu şekilde. İçeride görüşürüz. Bakalım nasıl maceralar bizi bekleyecek. Evet, şimdi kelebek bahçesinin içine giriyoruz. Bakalım ben böceklerden korkan biri olarak nasıl maceralar yaşayacağım. İçerisi inanılmaz sıcak ve nemli. Böyle kocaman starliçeler. Galiba starliçe, bilmiyorum. Değişik bitkiler. Ve bir sürü kelebek.
Işıkları seviyor kelebekler.
Aa, yakalayalım. Bakın bir tane daha geçti.
Kelebekler ağaç içinden böyle bunu açıp içine kelebekler çıkıyor.
Çok güzeller. Bakalım. Arven, gördün mü kelebekleri? Kelebek kozalarını da şöyle göstereyim. Kozalarından çıkanlar var. Çıkmayanlar da var galiba. Arven, kelebekler güzel mi? Çok güzel. Evet, kelebeklerin beslenme alanı ve şurası yuvalama alanı.
O kadar mı yakınlaştırabildin?
Aa, çok güzel uçuyorlar. Evet, şimdi Konya'nın tarihi Bedesten Çarşısı'ndayız. Burada evleri restore etmişler ve tarihe ait izler var. Gördüğünüz gibi. Gezerken zamanın içinde kaybolacağız. Hadi birlikte gezelim. Burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Kuyumcusundan ev tekstiline, ayakkabıcısından çantacısına, kuru yemişçisinden fırınına her şey var.
Bedesten bölgesinde kırk adet sokak, iki bin altı yüz seksen yedi tane dükkan bulunmaktadır. Tarihi Bedesten'de Mevlana'nın gezdiği sokaklarda gezerek alışveriş yapabilirsiniz.
Evet, Konya'ya gelmişken lezzetlerinden bahsetmemek olmaz. Şimdi biz etli ekmek söyledik. Tirit gelecek, o henüz gelmedi. Mezeler var, bir de çömlekte yoğurt söyledik. Konya'nın eşsiz lezzetlerinin tadına bakacağız şimdi. Evet, tirit geldi. Şimdi tiridine banacağız, bakalım nasıl bir lezzet.
Merhaba arkadaşlar. Konya'da akşam oldu. Arkada Mevlana Müzesi Türbesi ve Selimiye Camii bütün haşmetiyle duruyor. Şöyle etrafta göstereyim tekrar. Bizimkiler arkada alışveriş yapıyor. Hediyelik eşya dükkanları. Evet, görüntü gerçekten akşam olunca ayrı bir güzel oldu. Akşam olunca buranın ambiyansı daha da bir güzelleşti. Şöyle meydanı da size göstereyim. Hemen arkamızda hediyelikçiler var ve Bedesten Çarşısı'nın girişi var. Konya'da akşam oldu. Evet, Konya'da Mevlana Müzesi'nde geçerken arkamda görmüş olduğunuz havuzda neler var gelin bakın. <laughs> Bozuk para atmışlar. Dilek tutup atmışlar. Siz böyle şeylere inanıyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Galiba burayı İtalya'daki çeşme sanmışlar. Konya'dan yine herkese merhaba. Konya'daki dördüncü günümüzdeyiz. Şimdi Konya Panorama Müzesi'ni gezeceğiz. Arkadaki görmüş olduğunuz yapıda. Burada bir şey dikkatimi çekti. Genelde yapıları hep eski Türk mimarisine benzer şekilde yapmışlar. Şimdi biletlerimizi alıp içeri geçeceğiz. Hemen arkada da şöyle bir site yapmışlar. Demek istediğim aslında bu. Bilmiyorum görünüyor mu? Türk mimarisine uygun yapıda yaptıkları için çok hoşumuza gitti. Beğendik yani. Bakalım içeride neler var. Hop, Selçuklu dünyasına ışınlandım. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Selçuklu sokaklarında dolaşacağız. Panorama Müzesi'nin içindeyiz. Böyle canlandırmalar yapmışlar. Çok güzel eserler, tablolar var. Onları da yine ara ara çekerim size. Panorama Müzesi'nin içinden devam ediyoruz.
İstiklal Savaşı'ndan cephelere, Çanakkale Savaşı'na dair birçok canlandırma yapmışlar. Konya'da gezimize devam ederken Sırçalı Medresesi'ni gördük ve ziyaret etmek istedik fakat kapalıydı. Ee, bu medresenin en önemli noktalarından, yönlerinden biri içinin çinilerle bezenmiş olması. Şöyle daha da yakından göstereyim size. Medrese açık avlu tipinde yapılmış. Yani medrese ne demek? Günümüzdeki okullar, yani eğitim, öğretimin yapıldığı yerler. Evet, bugünkü gezi durağımız tabii ki de Japonya desem de inanmayın. Konya Kyoto Japon Parkı'ndayız. Şimdi içeri gireceğiz, bakalım içeride neler varmış.
Konya ile Japonya'nın Kyoto şehri arasındaki kardeşlik ilişkilerinin geliştirilmesi amacıyla yapılan parkta Japon mimarisinin örneklerini görüyoruz.
Erven bak bak balıklara bak. Yem sandılar. Konya Arkeoloji Müzesi'ne geldik şimdi de. Lahit salonlarını görüyorsunuz. Şu işçiliklere bakın, muazzam.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında hizmete açılan Etnografya Müzesi'nde Konya kıyafetleri, el işlemeleri, kemerler, örme keseler, bakır eşyalar, silahlar gibi kıymetli etnografik eserler sergilenmektedir. Müzenin halı bölümünde Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait Türk halı ve kilimleri yer almaktadır.
Bakır eşyalar var. Izlıkmış bunlar. Ben bilmiyordum. Burada kündekari tekniğiyle yapılmış bir kapı kanadı var. Üstünde sekizgen, beşgen gibi motifler işlenmiş. Kündekari tekniğinde şöyle yakından göstereyim. Çivi, tutkal vesaire hiçbir bütünleştirici madde kullanılmadan birbirine geçirilme tekniğiyle yapılmış. Şöyle bakarsanız şuradaki Yerler birbirine birleşmiş halde oyulmuş ve en sonunda bir puzzle gibi birbirine yerleştirilmiş. Konya'da şimdi Darülmülk Selçuklu Müzesi'ne geldik. Hanedan sergisi varmış. Bakalım içeride neler var.
Ve hayatın tepesindeki Sultanlar Türbesi'ne bekliyoruz.
Birinci Kılıç Arslan bin doksan yedide Konya'yı başşehir yapmış ve Konya bu tarihten itibaren bin üç yüz sekize kadar, yani iki yüz on bir yıl boyunca aralıksız Anadolu Selçuklu Devleti'nin başşehri olarak kalmış.
Paraları mı inceliyorsun Arven? Büyü- neyle bakıyorsun peki? Onun adı neydi? Büyüteç. Evet, şimdi Türkiye Selçuklularının sikkelerinin olduğu sergi salonundayız.
Hayır, bir tane alacağım.
Böyle büyüteç koymuşlar girişe ve bunlarla
Bana bak ya. Bak, kolye koyuyorlar oraya bak.
bu şekilde yakından görebiliyorsunuz.
Gördün mü? Biz işimiz bittikten sonra geri koyacağız. Gel buraya.
Karatay Medresesi. Geç kaldık, giremedik ya buraya.
Karatay Medresesi Selçuklular döneminde bin iki yüz elli bir yılında yapılmıştır. Medresenin iç mekanları mozaik ve plaka çiniler ile kaplanmıştır. Medrese Selçuklular devrinde hadis ve tefsir ilimleri okutulmak üzere yapılmıştır. Selçuklu devri taş ve çini işçiliğinin şaheser bir örneğidir. Kapının üzerinde medresenin yapımı ile ilgili kitabeler, diğer yüzeylerinde de seçme ayetler ve hadisler kabartma olarak işlenmiştir.